Yepyeni bir videoyla tekrardan karşınızdayız arkadaşlar. Bugün sizlere Google Pixel yedi Pro serisinin ekran değişiminin nasıl yapıldığını detaylı olarak videomuzda göstereceğiz. Evet, Türkiye'de bir ilk olarak sizlerle şu anda Google Pixel yedi Pro serisinin ekran değişimi yapıyoruz. Bunun dışında arkadaşlar Google Pixel serisinin altı, altı A, altı Pro, yedi, yedi Pro, sekiz, sekiz Pro serisinde aynı şekilde ekran değişimleri, batarya değişimleri, şarj soket değişimleri, kamera değişimi, anakart onarımı ve benzeri bütün işlemleri telefonlarınızın içinde hiçbir bilgi, hiçbir veri kaybı olmadan bir iki saat içerisinde onarıp sizlere teslim ediyoruz. E şu anda telefonumuzun ekranını sökmek için gördüğünüz gibi uygulayarak ekranımızı söküyoruz arkadaşlar. Google Pixel yedi Pro şu anda ekran değişimini yapıyoruz arkadaşlar. Türkiye'nin bütün bölgelerinde belirtmiş olduğumuz gibi ücretsiz kargoyla ürünlerinizi çok kolay bir şekilde bize ulaştırabilirsiniz. Veya İstanbul içinde oturuyorsanız geldiğiniz takdirde bir iki saat içerisinde onarıp sizlere teslim ediyoruz. Ulaşım çok kolay. Metro, metrobüs, Marmaray'la bize çok kolay bir şekilde ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Google Pixel yedi Pro serisini şu anda videosunu sizlere sunuyoruz. Sessiz şekilde devam edeceğiz arkadaşlar. Evet, Google Pixel yedi Pro serisinin ekranını değişiyor şu anda. Ekranımızın sol tarafında iletişim bilgilerimiz var. Buradan bizimle iletişime geçebilirsiniz arkadaşlar. Veya WhatsApp'tan yazabilirsiniz. Aynı şekilde videomuzun altına da sorularınızı iletebilirsiniz arkadaşlar. Sessiz bir şekilde işlemlerimize devam ediyoruz. İyi seyirler diliyoruz sizlere.
Cevap oldu.
Allah'ım için
Bak babayın değil mi? Sana yer bile vermiyorum.